Gitmeye Değer'e hoş geldiniz. Bu kanal, sadece bir gezi kanalı değil, aynı zamanda sizi dünyanın dört bir yanına götüren bir yol arkadaşı. Burada yalnızca şehirleri değil, onların hikayelerini, insanlarını, sokaklarını ve mutfağını keşfedeceksiniz. Çünkü biz, bir şehrin ruhunu anlamadan orayı gezmiş sayılmayacağımıza inanıyoruz. Her videoya önce bir haritayla başlıyoruz. Konumunu öğreniyoruz. O şehir hangi bölgede, hangi iklimde, denize mi kıyısı var, dağların arasında mı saklı? Bu sayede gitmeden önce zihninizde bir çerçeve oluşuyor. Sonra zamanı geri sarıyoruz ve şehrin tarihine yolculuk yapıyoruz. Binlerce yıl önce burada kimler yaşadı? Hangi uygarlıklar iz bıraktı? Hangi yapılar zamana direnerek bugüne ulaştı? Roma tiyatroları, Osmanlı hanları, antik tapınaklar. Hepsini birer birer tanıyoruz. Ama sadece geçmiş değil, bugünü de merak ediyoruz. Her şehirde nüfus, yaşam tarzı, kültürel çeşitlilik ve ekonomi hakkında bilgiler veriyoruz. Hangi sektörler öne çıkıyor? Hangi festivaller, hangi etkinlikler şehre canlılık katıyor? O şehir bir öğrenci kenti mi, sanayi merkezi mi, yoksa bir turizm cenneti mi? Böylece sadece gezginler değil, o şehirde yaşamak isteyenler de rehberlik alabiliyor. Ve en heyecanlı kısma geliyoruz. Gezilecek yerler. Videolarımızda turistik klişelerin ötesine geçiyoruz. Evet, meydanları, müzeleri ve antik kentleri anlatıyoruz. Ama aynı zamanda gizli kalmış köşeleri, yerel halkın gittiği mekanları, keşfedilmeyi bekleyen doğal güzellikleri de paylaşıyoruz. Gittiğimiz her şehirde panoramik manzaralar çekiyor. Drone görüntüleriyle şehri yukarıdan gösteriyor. Size adeta oradaymış gibi hissettiriyoruz. Konaklama önerileri de önemli. Lüks oteller mi arıyorsunuz? Yoksa küçük butik oteller mi? Uygun fiyatlı hostel mi yoksa deniz kenarında bir tatil köyü mü? Biz her bütçeye uygun konaklama ipuçlarını paylaşıyoruz. Nerede kalınır, hangi bölgeler daha güvenli veya daha hareketli, hepsini öğreniyorsunuz. Ve tabii ki yemek kültürü. Gitmeye değerin en keyifli kısımlarından biri bu. Şehrin pazarlarına gidiyor, sokak lezzetlerini tadıyoruz. Yerel restoranlarda bölgenin en meşhur yemeklerini deniyoruz. İzmir'de boyoz, Gaziantep'te katmer, Trabzon'da kuymak, Hatay'da humus, Karadeniz'de hamsi. Her şehirde damağınıza yeni bir lezzet ekliyoruz. Böylece sadece seyretmiyor, adeta tadıyorsunuz. Ama bu kanal sadece bilgi vermekle kalmıyor. Sizi seyahate hazırlıyor, motive ediyor. Seyahat planı nasıl yapılır? Hangi mevsimde nereye gidilir? Nelere dikkat etmek gerekir? Hepsine değiniyoruz. Eğer gezi planı yapıyorsanız, bu kanalda ihtiyacınız olan her şeyi bulabilirsiniz.
Ayrıca biz sadece Türkiye'de değil, dünyanın farklı yerlerinde de çekimler yapıyoruz. Roma'nın sokaklarında yürürken Kolezyum'un büyüsünü, Paris'te Eyfel Kulesi'nden şehrin ışıklarını, Bali'de plajların huzurunu sizlerle paylaşıyoruz. Böylece hem yurt içi hem yurt dışı geziler için ilham alıyorsunuz. Bu kanalda sadece izlemek yok, birlikte yaşamak var. Her videonun sonunda sizden yorum bekliyoruz. Gittiğiniz şehirleri, en beğendiğiniz lezzetleri, görmek istediğiniz yeni rotaları bizimle paylaşın. Belki bir sonraki durağımız sizin önerdiğiniz bir yer olur. Yorumlarınızla bu kanalı birlikte büyütüyoruz. Ve unutmayın, bu yolculuk daha yeni başlıyor. Daha keşfedilecek sayısız şehir, anlatılacak yüzlerce hikaye var. Abone olun, bildirimleri açın, hiçbirini kaçırmayın. Çünkü bazı şehirler gerçekten gitmeye değer.